Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Herkesin kolaylıkla yapabileceği şahane bir baklava tarifi vermek istiyorum. Ben yapamam deme. Bu tarifle herkes yapabilir. Hiç bekletmeden direkt tarifimize hamurumuzu yoğurarak başlayalım. Uygun bir kaba bir adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı ılık su, bir yemek kaşığı sirke, bir tutam tuz eklenir. Yarım paket kabartma tozu. Tüm malzemeler pürüzsüz olana kadar çırpılır. Evet, üzerine kontrollü bir şekilde un ilavesi yapılır. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğrulur. Toplamda beş çay bardağına yakın un kullandım. Sizler unu kontrollü bir şekilde ilave edin. Yumurtanın büyüklüğüne göre unun miktarı değişebilir. Evet, baklava yapmanın en önemli püf noktalarından bir tanesi de hamurun çok güzel yoğrulmasıdır. Azar azar unu ilave ederek yumuşak, ele yapışmayan kaymak gibi bir hamur yoğurmaya devam edelim. Hamur toparlandıktan sonra tezgah üzerine alıyorum ve tezgahın üzerinde beş altı dakika pürüzsüz olana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Kaymak gibi bir hamur oldu. Hamuru iki eşit bezeye ayırıyorum elimle ve uzaltıyorum. Toplamda on beş beze olacak şekilde bezelerimi keserek pürüzsüz olana kadar yuvarlıyorum.
on eşit bezeye keselim bezelerimizi. Tepsiye bolca un serpelim. Bezeleri yuvarladıktan sonra tepsinin içine alalım. Evet, bezeleri yaptıktan sonra tekrardan üzerine un serpelim. Üzeri kapalı bir şekilde iki saat dinlenmeye bırakalım. Evet, dinlenen bezelerimizi üç tanesini tezgah üzerine alalım. Nişastalı un karışımı ile açalım. İlk aşamada elimizle bastıralım. Üst üste alalım bezelerimizi. Üçünü birlikte oklava yardımıyla ince olana kadar açalım. Bezeler dinlendiği için o kadar rahat açılıyor ki oklavayı değdiğimiz anda büyüyor adeta. Bu yöntemle baklava hamuru açmak o kadar kolay ki herkesin kolaylıkla açabileceği bir hamur. Oklava kullanamayanlar merdane ile de açabilirler. Evet. Açabildiğiniz kadar büyüklükte açmaya çalışın. Ben daha fazla açamayacağım. Tezgahım yeterli olmadığı için bu kadar yeterli. Fırın tepsisini üzerine alalım ve keselim ölçülerine göre. Büyük parçayı fırın tepsisinin altına döşeyelim. Kalan parçaları da üzerlerine dengeli bir şekilde yerleştirelim.
Evet, iki tane bezeyi alalım bu sefer. İki beze üst üste gelecek şekilde oklava yardımıyla açalım. Evet, açılan bezenin üstünü tepsiye alalım ve ölçülerine göre keserek tepsimize döşeyelim. Büyük parçayı da koyduktan sonra üzerine bolca ceviz serpelim. Baklavanın tam ortası oluyor. İsterseniz her katına da ceviz koyabilirsiniz. Evet, iki bezeyi tekrardan alalım. Üst üste ince olana kadar açmaya devam edelim. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, açılan beze tekrardan fırın ölçülerinde, tepsisi ölçülerinde kesilir. Evet, fırın tepsisinin üzerine döşemeye devam edelim parçaları.
Evet, son üç bezeyi üst üste alarak ince olana kadar açmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi gözünüzün önünde kısa sürede tüm bezeleri kolaylıkla açabildim. Evet, açılan yufkanın üzerine tepsi büyüklüğünde kesiyorum. Büyük parçayı oklavaya doluyorum. Baklavanın üzeri olacağı için dikkatli bir şekilde alıyorum. Kenarlarında çıkan parçaları keserek baklava tepsisine döşemeye devam ediyorum. Evet, son baklava yufkasını da baklava tepsisinin üzerine dikkatli bir şekilde koyarak düzeltiyorum. Keskin bir bıçak yardımıyla kenarlarını düzeltiyorum. Ve klasik baklava şeklinde dilimliyorum. İsterseniz kare, uzun, üçgen ya da daha farklı modellerde de kesebilirsiniz baklavayı. Baklavayı keserken dibine kadar her katın kesilmesine dikkat ediniz. Bu püf noktası önemlidir. Pişirme aşamasında her katın kesik olması katların ayrılmasına sebep oluyor.
Evet, baklava dilimi olacak şekilde kesmeye devam ediyorum. Evet, baklavamız hazır. Üzerine sade yağ erittim. iki yüz elli gram tereyağı. Bir su bardağı da sıvı yağ karıştırarak baklavanın her tarafına gelecek şekilde döküyorum ve yayıyorum en son tepsiye. Vaktiniz varsa bir beş dakika bu şekilde bekletin. Önceden ısıttığımız alt üst fırında yüz yetmiş derecede fırınımızı, baklavamızı veriyoruz. Üzerine de aynı boyda bir tepsi kapatarak bir saat bu şekilde pişirmeye bırakıyoruz. İlk yirmi dakika yüz yetmiş derecede pişiriyoruz. yirmi dakikadan sonra da yüz altmış derecede pişirmeye devam ediyoruz. Şerbetini hazırlayalım. dört buçuk su bardağı su uygun bir tencereye alınır ve ocağa alınarak ısıtmaya bırakılır. Isınan yağın üzerine dört su bardağı toz şeker ekliyoruz ve şeker erine, eriyene kadar karıştıralım. Sıcak suya eklenen şeker sayesinde şerbetimiz asla şekerlenme olmuyor. Bu püf noktasını dikkat edelim. Evet, şeker eriyene kadar karıştıralım. Bir çeyrek limonun suyunu sıkarak içine atalım. Ve dakika tutalım. otuz otuz beş dakika kaynayana kadar. Evet, bir saat baklavamız tepsi üzerinde pişti. Bir saat sonrasında üzerinden tepsiyi çıkartıyorum. Bir yarım saatte bu şekilde pişirmeye bırakıyorum. Toplamda bir buçuk saat pişecek. Evet, şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra dakika tutuyorum. Ocağın altında orta ateşe ayarlıyorum. otuz beş dakika sonra içine küçük bir parça tereyağı atıyorum ve kıvam alması için başından hiç ayrılmadan kontrol ediyorum kepçemle.
Karıştırarak bakıyorum. Eğer şerbetimiz ağırlaşmışsa kıvam almıştır ve altını kapatıyorum. Kepçemizi karıştırarak damlalarımızı kontrol ediyorum. Son damla ağır akıyorsa kıvam almıştır. Daha almadığı için bir iki dakika daha başındayım. Evet, gördüğünüz gibi son damla ağırlaşmaya başladı artık. Biraz daha kıvam aldırarak altını kapatıyorum. Hiç bekletmeden fırından baklavamızı çıkartıyoruz. Toplamda bir buçuk saat ağır ateşte baklavamız nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Evet, fırından baklavamız çıkartılır. Her katı ayrı kabarmış, çıtır çıtır şahane bir şekilde pişmiş. Sıcak baklavaya sıcak şerbetimizi hemen döküyoruz hiç bekletmeden. Şerbeti her tarafına gelecek şekilde dökmeye devam ediyoruz. Ocağın altının dördünü birlikte kısık ateşe ayarlayarak tepsimizi ocağın üstüne alarak bir iki dakika şerbetini çektiriyoruz. Evet, bir saat sonra baklavamızı servise hazırlayabiliriz. Şerbetini iyicene çektikten sonra. Evet, gördüğünüz gibi her katı kabarmış çıtır çıtır ev baklavamız hazır. Afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı baklava tarifi.